C F altı yüz elli M T tur cam yaptık arkadaşlar. Orijinal camdan uzun. Orijinal camı alabilir miyiz? Getir getir orijinal camı getir. Şimdi arkadaşlar ee, camı getirsene abi. Camı al, camı al. Orijinal camı al. Ha. Şimdi üzerindeki renk açık füme renkli. Aynı zamanda bunun şeffaf ve siyah olanını yaptık. E, Motocam'ın kendi üretimi tur camı. Şöyle arkadan yandan göstereyim size. Açık füme olması dolayısıyla önünüzü aynen bu şekilde çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Camda herhangi bir dalgalanma, yol bozukluğu yok. Çok net görebiliyorsunuz önünüzü. Şöyle gösterelim. Cam oldukça geniş yaptık arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle gösterelim. Orijinalle aradaki düğüm var. <laughs> Şöyle göster. Şöyle koy. Bak delikle karşılaştı, tamam mı? Değdi, delikle şöyle koy. Hizada olsun. Arada yaklaşık e, on santimetreden daha uzun bir mesafe var. Şu an tam ölçmediğim için aklımda yok. Aynen bu şekilde. Alabilirsin hocam camı. Motocam'ın kendi üretimi, yerli üretimi arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz.